Yukarıda özellikleri sayılan bitkisel doku hangisidir? Üst epidermisin hemen altında bulunur. Hücreleri düzenli dizilmiştir. Bol kloroplast bulundurur. Hücreler arası boşluk çok azdır. Stroma hücreleri epidermisin farklılaşması ile oluşan hücrelerdir. Üst epidermisin hemen altında bulunmazlar. Sünger parenkimasının boşlukları çoktur ve hücreleri düzenli dizilmemiştir. Alt epidermis üst epidermisin hemen altında bulunmaz. Kollenkima sert bir dokudur. Bol kloroplast bulundurmaz. Bu özellikleri gösteren bitkisel dokumuz palizat parenkimasıdır. Yukarıda belirtilen yaprağa ait dokulardan hangilerinin hücreleri fotosentez yapabilir? Palizat parenkiması fotosentez yapabilir. Epidermis kloroplast bulundurmadığı için fotosentez yapamaz. Sünger parenkiması fotosentez yapabilir. İletim demetleri açık iletim demeti ve kapalı iletim demetleri olmak üzere iki tanedir. Fotosentez yapamazlar. Cevabımız B seçeneğidir. Yukarıda verilen özelliklerden ha bazıları sklerenkimaya, bazıları ise kollenkimaya aittir. Doğru eşleştirme hangi seçenekte verilmiştir? İşlevsel olgunlukta hücreleri canlıdır. Hücreleri canlı olan kollenkimadır. İşlevsel olgunlukta hücreleri ölüdür. Hücreleri ölü olan sklerenkimadır. Hücre çeperlerinde selüloz ve pektin birikimi vardır. Bu yine kollenkimadır. Hücre çeperlerinde selüloz lifleri arasında lignin birikmesi vardır. Bu sklerenkimadır. Bitkiye desteklik sağlar. Bu da her ikisinin özelliği, özelliğidir. Buradaki bilgilere göre cevabımız A seçeneğidir. Yukarıdakilerden hangileri floeme, hangileri ksileme ait yapılardır? Trake, ksileme ait bir yapıdır. Trakeit, ksileme ait bir yapıdır. Arkadaş hücreleri floeme aittir. Kalburlu boru hücreleri floeme aittir. Buna göre cevabımız D seçeneğidir. Aşağıda bitkisel dokulara ait bazı özellikler verilmiştir. Hangileri örtü dokunun görevlerindendir? İç kısımdaki dokuları çevresel etkilerden korumakta görevlidir. Bu doğrudur. Madde alışverişinde bitki ile çevre arasında aracılık yapar. Evet. Su kaybına, böcek saldırılarına karşı bitkiyi korur. Bu da doğrudur.
Fotosentez için özelleşmiştir. Bu yanlıştır. Örtü doku epidermis ve peridermistir. Epidermiste zaten kloroplast bulunmaz, fotosentez yapamaz. Peridermis de mantar dokudur, o da yine fotosentez yapmaz. Bu yüzden cevabımız C seçeneğidir. Kütikula tabakası bitkilerde su kaybını azaltmak için salgılanan mumsu bir yapıdır. Kütikula hangi hücreler tarafından üretilen kütin maddesinin salgılanmasıyla oluşur? Kütin maddesinin salgılandığı doku epidermis dokusudur. Bu dokularda kütin maddesi salgılanmaz. Bu yüzden cevabımız D seçeneğidir.